Okuyacağımız ayeti kerime Nur suresi 15. ayeti kerime. Estağfirullah. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurdular. Ve tehsebunehu heyyinen. Siz bu iftira atma meselesini böyle basit bir şey zannediyorsunuz. Ve huve indallahi azim. Halbuki o Allah katında çok büyüktür. Yani o iftira atmanın, insanlara yapmadığı bir şeyi yaptı diye suçlamanın onun günahı, vebali Allah katında çok büyüktür. Şimdi özellikle bu okuduğumuz ayeti kerimenin geçmiş olduğu sure Nur suresinde bir iftira ile alakalı orada ayeti kerimeler peş peşe gelir. Tabi bu hadise de ifk hadisesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarından Ayşe annemize yapılan bir iftira hadisesi var. Onunla alakalı bir durum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle sefere çıktığı zaman yanında hanımlarından birisini de alır idi. İşte Ayşe annemizi bu seferde almış idi. Beraberce böyle o kafileyle birlikte gittiler. Tabii bir yere geldiler. Orada Ayşe annemiz ihtiyaç gidermek için bir uzak bir tarafa gitti. Tabii ihtiyacını giderdikten sonra gelirken gerdanlığını kaybettiğini fark etti. Bir de onu aramak için gitti. Sonra döndü baktı ki kafile gitmiş. Tabii Ayşe annemiz biraz zayıf olduğundan dolayı o zaman bu hedveç denilen bir de şöyle söyleyelim böyle mahfet, onun içerisinde devenin üzerinde bulunan kulübemsi bir şey. Tabii onun üzerinde de bir örtü vardı. Örtü ayeti de o zamanlar inmiş idi. Ayşe annemizi orada zannettiler, var zannettiler. Öyle bunlar yola çıktılar. Tabii bir geldi baktı ki kimse yok. Ayşe annemiz orada tek başına kaldı. Hemen oturdu, orada bekledi. Sonra <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin artçılarından, yani kafilenin gerisinden gelip de bir şeyler kaybolmuşsa, unutulmuşsa onları toplayan, bir düşman vesaire falan gelme endişesinden dolayı hem de gözcülük de yapan o sahabilerden Safvan İbni Muattal. Bu Adıyaman'da metfun. Bizim elhamdülillah Anadolu'muzda da bayağı sahabe-i kiram var. Rabbimiz onların şefaatini cümlemizi nail eylesin. Safvan İbni Muattal geldi radıyallahu anh, baktı ki Ayşe annemizi gördü, oturuyor. Hemen devesinden indi, devesini indirdi. Ayşe annemizin deveye binmesini sağladı. Sonra kendisi önde, deve de arkada. Yani bu şekilde yürüdü. Ve nihayetinde kafilerin bulunduğu yere geldiler. Tabi böyle gelince Abdullah İbni Übeydiye, Medineli münafıkların reisi, Onun başını çektiği iftira attılar. İşte bunlar şöyle böyle bir iş yapmışlardır diye. Ve bu iftira bir aşağı yukarı bir ay kadar Medine çalkalandı. Ve bir kısım Müslümanlar da buna inandı maalesef. Yani sonra Allahu Teala Zülcelal Hazretleri ayeti kerimeyi Nur suresinde indirdi. Ayşe annemizin temiz olduğunu, pak olduğunu, bu iftira atanların da büyük bir vebal altına girdiğini Rabbimiz Celle Celaluhu ifade etmiş oldu. Tabi burada şunu da ifade edelim. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh akrabalarından birisi de vardı. O da fakir birisiydi. Hazreti Ebu Bekir ona yardım eder idi böyle belli periyotlarla. Baktı ki bu iftirayı yayanlardan birisi de o. Yardım ettiği kişilerden birisi. Sonra dedi Allah'a yemin ederim ki daha bundan sonra sana yardım etmeyeceğim dedi. Sonra Rabbimiz Celle Celaluhu, yani o kendisine zenginlik verdiğimiz, fazilet verdiğimiz o bir kısım o fazilet sahiplerinden işte devamlı yardım ettiği kişiye daha ben yardım etmeyeceğim diye böyle yemin ettiğini Rabbimiz ifade etti. O Allah'ın ondan yani kendisinden razı olmasını istemez mi? O yardım etmeye devam etsin mealinde Rabbimiz ayeti kerimeyi indirince Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da Ya Rabbi ben senin rızanı, sevgini, muhabbetini, benden memnun olmanı istemem mi dedi. Kendi kızına, Efendimizin hanımına iftira atan, o devamlı yardım ettiği o akrabalarından olan o kişiye vallahi ömrümün sonuna kadar sana yardım edeceğim dedi. Şimdi bu da nedir? Hazreti Ebu Bekir'in o üstünlüğünü, faziletini gösteriyor. Niye? Çünkü nefsimize bazı şeyler ağır gelse de önemli olan Allah'ın rızasıdır. O razı olduktan sonra acılar hepsi böyle hafif kalır. Onlar unutulur gider. Ama Allah'ın rızası, Allah'ın memnuniyeti, Allah'ın ikramı, ihsanı ebedidir. O da cennettir ve orada baki olan nimetleridir. İşte Hazreti Ebu Bekir'in faziletini de, büyüklüğünü de bu iftira hadisinde görmüş olduk. Rabbimiz cümlemizi Hazreti Ebu Bekir gibi sadakatle dine bağlı olan ve Rabbimizin rızası için gayret eden kullarından eylesin. Demek ki iftira büyüktür. İftiranın kurusu da yaşı da olmaz. Kuru iftira, yaş iftira. Büyüğü de küçüğü de olmaz. İftira iftiradır. İnsanları suçladığın zaman, bir de yalancı şahit bulduğun zaman artık insan böyle ne diyeceğini, sözün bittiği yer. İfade edemiyorsun kendini, anlatıyorsun yapmadın. Öbürleri diyor sen yaptın diyor, yalancı şahitlik. Ya bunların yani şöyle bir tırnak içerisinde yatacak yerleri yok yani böyle iftira atanların. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaslanmış Böyle duvara yaslanmış konuşurken, böyle büyük günahları sayarken birden doğruldu Efendimiz. Yalan yere şahitlik etmektir, yalan yere şahitlik etmektir, yalan yere şahitlik etmektir diye o büyük günahların en büyüklerini sayarken böyle yerinden doğruldu. Yalan yere şahitlik etmektir, yalan yere şahitlik etmektir diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar çok bunu söyledi ki diyor sahabe-i kiram, yani artık sussa dedik. Yani söyleye söyleye kendisini yoruyor. Yani rahatsız olmasın diye artık sussa da yormasa kendisini diye sahabe-i kiram içinden bunu geçirdiğini söylüyor. Demek ki Efendimizin bu tavırları, bu hareketleri de konuşurken efendim bu ifade tarzını değiştirip yerinden kalkıp özellikle böyle yalan yere şahitlik etmektir diye o büyük günahların en büyüklerinden onu sayması da gerçekten bu işlerin ne kadar büyük günah olduğunu, ne kadar büyük haram olduğunu, insanların haklarına, hukuklarına nasıl girildiğini ifade etmiş oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yalandan, iftiradan, yalancı şahitlikten, bütün kötü ahlaktan korusun, muhafaza eylesin. Bu tür ahlaka sahip olan insanların da şerlerinden Rabbimiz cümlemizi, ailemizi, milletimizi, ümmeti Muhammed'i, hatta bütün insanlığı korusun, muhafaza eylesin. Demek ki bu okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyurdu? Ve tahsebunehu heyyina. Siz o iftirayı basit zannediyorsunuz değil mi? Önemsiz zannediyorsunuz. Ve huve indallahi azim. O Allah katında o çok büyük bir vebaldir. Rabbimiz iftiranın her çeşidinden ümmeti Muhammed'i korusun, muhafaza eylesin.